Mevsim Tarot'tan tekrar merhabalar. Geldik balıklara ve yükselen balıklar son burcumuz artık. Bakalım onların ilişkileri bu hafta nasıl ilerliyor? Aşk hayatımızda nasıl bir gelişme olacak? Evet, şöyle balıklar için de kartlarımızı seçiyoruz. Yeni barışçıl bir dönem, bir haber bekliyorsanız bu süreç içerisinde, aranız açıksa böyle ayrı olduğunuz, artık pişman olsun dediğiniz birileri varsa ondan bir on beş gün içerisinde olumlu bir haber alacaksınız. E tabi ondan sonrası ama daha net kararlar, daha güzel kararlar, artık yavaş yavaş o sorunların düzelmeye başladığı dönemler olacak. İlişkisi olanlar, evliliği olanlar için güzel gidiyor aslında bu süreç içerisinde. Aşkı gerçekten iliklerimize kadar hissettiğimiz, yaşadığımız bir dönemdeyiz. Daha barışçıl dönemler gelmeye başlamış. Sabırla devam edin. Bu şekilde devam edin ilişkilerinizde. Çünkü dediğim gibi sizi mutlu edebilecek insanlar şu an hayatınızda. Böyle devam etsin. Yeni aşk bekleyenlere yeni aşk yok ama geçmişten gelebilecek adımlarla beraber daha barışçıl bir süreç olacak hayatınızda. Güzel olacak balıklar için. Bu hafta böyle keyifli, mutlu, huzurlu, sakin, gerçekten istedikleri gibi bir hafta olur diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.